Sosyal medyada paylaştığı videoyla iddialarını paylaşan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Murat Bakan, Buca Teşkilatı'nın mitinge insan toplayabilmek için cami imamlarına kadar arayarak çağırdığını iddia etti.
Seçim çalışması yaparken bugün bir haber aldık. Cumhurbaşkanı'nın mitingine insan bulamadıkları için Gündoğdu Meydanı'nda yapılacak, İzmir'de yapılacak mitinge tek tek camileri arıyorlar. Camilerin imamlarına cemaati toplayıp mitinge getireceksiniz diyorlar.
C H P İzmir Milletvekili Bakan, talimatın bir imam tarafından reddedildiğini, reddeden imamın ise işten atılmakla tehdit edildiğini söyledi.
Bu e, baskıya bir imam direniyor. E, Buca'da Yusuf isim, isminde bir imam kardeşimiz, genç bir imam direniyor. Diyor ki ben cuma hutbelerimde siyaset yapmıyorum. Ahlaklı insan olun diye e, vatandaşa telkinde bulunuyorum. Ben nasıl cemaatimi bir siyasi partinin arkasına götürürüm? Hayır diyor ve tehdit ediyorlar. Diyorlar ki seni işinden ekmeğinden edeceğiz. Dün İzmir Torbalı'da cami boşaldı. Ee, imam hutbede siyaset yaptığı için. Bugün de bir imam siyaset yapmadığı için tehdit ediliyor.
Camiye ve kışlaya siyaset sokmayacaklarını vurgulayan C H P İzmir Milletvekili Murat Bakan, on dört Mayıs'ın Türk siyasetinde bir milat olacağını vurguladı.
Ben bu imamın yaptığı davranışı saraya karşı Kuvayi Milliye'nin yanında duran Rıfat Börekçi yüz elli arkadaşına benzetiyorum. Böyle imamlarımız var, aydın imamlarımız var, camiye siyaset sokmayan imamlarımız var. Ama bunlar camiye, kışlaya sokuyorlar, yapacak bir şeyleri yok. Din tüccarlığı yapıyorlar, din istismar ediyorlar. Bunların on beş Mayıs az kaldı. Ne camiye siyaset sokacağız,